Merhaba arkadaşlar. Size çok ilginç bir hikayeden bahsedeceğim. Sonuna kadar dinleyin. Gerçekten de çok ilginizi çekecek. Evet, New York'ta bir bankanın önünde duran son model Bugatti Veyron otomobilinden inen adam hızlı adımlarla bankaya girdi ve önüne çıkan ilk görevliye bireysel kredi için başvuruda bulunmak istediğini söyledi. Görevli onu müşteri temsilcisine götürdü. Adam çok acele bir iş için Avrupa'ya gitme, gitmek zorunda olduğunu ve bu nedenle bir hafta vadeli beş bin dolar krediye gereksinim duyduğunu söyledi. Müşteri temsilcisi kısa bir araştırma yaptıktan sonra ticari ve mali sicilinizi inceledik. Bu krediyi almanız için bir engeliniz yok dedi ve ekledi. Fakat bir konuyu belirtmeliyiz. Bizim bankamızla daha önce hiç çalışmamışsınız. Banka olarak sizi resmen tanımıyoruz. Bu nedenle söz konusu krediyi verebilmemiz için karşılığında sizden bir teminat almak zorundayız dedi. Adam cebinden Bugatti Veyron'un anahtarını çıkardı. Bankanın müşteri temsilcisine uzattı. Çok acelem var. Uçağa yetişeceğim dedi. Kapıdaki Bugatti'mi teminat olarak alabilirsiniz dedi. Kredi işlemleri çok hızlı bir biçimde tamamlandı. Banka Bugatti Veyron'u otomobil, otomobili bankanın garajına çektiler. Adama da beş bin dolar krediyi verdiler. Müşteri temsilcisi kişisel merakını gidermek için bir hafta boyunca özel bir araştırma yaptı ve bankalarının bu yeni müşterisinin çok büyük bir iş adamı ve çok büyük bir servet sahibi olduğunu öğrendi. Bir hafta sonra adam yeniden gelip borcunun ana parası beş bin dolar, bir haftalık faizi dokuz buçuk doları ödedikten sonra müşteri temsilcisi bir türlü yenemediği merakının dürüstü, dürüst, dürtüsüyle sordu. Sizin çok büyük bir iş adamı ve çok büyük bir servetin sahibi olduğunuzu öğrendim dedi. Yalnızca kişisel merakımdan soruyorum. Lütfen söyler misiniz sizin için Çok küçük bir miktar olan beş bin dolarlık krediye neden gereksinim duydunuz? Adam hafifçe gülümsedi. Siz de bana lütfen söyler misiniz dedi. Böyle lüks bir otomobille New York'ta hangi kapalı garaja bir hafta boyunca dokuz buçuk dolara bırakabilirsiniz? Para kazanmak sadece çalışma ve hırsla olmaz. Zeka da gerekir. Evet arkadaşlar, böyle güzel bir hikayeyi sizlerle paylaşmak istedim. Kısa oldu ama yine de gerçekten ilgimi çeken ve de çok güzel, sizlerin de ilgisini çeken bir e, hikaye olduğunu düşündüğüm için paylaştım. Evet, videomu beğenip beni takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. E, bildirim zili de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.